Tabii geri gelsin.
Neden?
Çünkü Doğu Anadolu bölgesi, güneş biraz erken doğuyor. Bizim çocuklar gerçi karanlıkta gidiyorlar. Saatleri hani değiştirmedikleri için karanlıkta okula gidiyorlar. Tabii çok sıkıntı oluyor. Bizim için de onlar için de. Yani yeteri kadar uyku alamıyorlar. O yönden bence aynen, aynen kesinlikle kaldırılmalı.
Yaz saati kaldırılmalı diyorsun.
Bir devlet memurlar için, öğrenciler için iyi olur.
Hı hı.
Gelmeli tabii.
Neden?
Sabahın köründe çocuklar okula gidemiyor. Hepimiz de görüyoruz. Tasarrufu da yok onun. Hatta tam aksine bir zarar oluyor ülkeye. Dolayısıyla kesinlikle gelmeli bence.
Geri gelmiyor.
Evet.
Yaz saatin değiştirilmesi yıllardır denendi denendi. O saat uygundu yani.
Kış saati mi uygun?
Senede bir değişiyordu. AKP'de ben yapayım, bak ben yapıyorum böyle. İyisine bakmıyor. İyi mi kötü mü ona çok bakmıyor yani. Öyle değişmesi lazım. Eski şeye gelmesi lazım yani bu.